Başkan yardımcılarımız, ben eski yeni diye ayırmıyorum. Eskiler de var, yeniler de var. Yine değerli Kartal'ın meclis üyeleri, eski ve yenileri, eski ilçe başkanları ve katılan tüm dostlar, hepinizin ben de Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İyi ki köy derneklerimiz, dün de birkaç köy derneğine katıldık. Karayaprak Köyü de bunlardan bir tanesi, örgütlü bir toplum. Bayramlaşmayı buraya almış. Hepinizle bayramlaşma imkanı bulduk. Örgütlü toplum çok önemli. Karayaprak Köyü kendi içerisinde örgütlü, çevre köylerle örgütlü, cemeviyle dayanışma içerisinde, siyasi partilerle örgütlü. Buna mecburuz. Burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Çok doğru bir tespit yapıyor dernek yönetimi. Bu geleneği bugüne kadar buraya getiren hem şimdiki dernek başkanı yönetimine hem bir önceki yöneticilere de kutluyorum. Öğrenci bursundan bahsediyor arkadaşlarımız. Bir köy derneğinin yapması gereken en önemli çalışma gerçekten her köy kendi köyündeki çocuklara burs verirse bir mesafe elde etmiş oluruz. Eğitimde çok sıkıntı var. Biz bu yıl Kartal Cemevi Vakfı olarak seksen öğrenciye burs vereceğiz. Ama başvuru üç yüzün üzerinde. Seçerken çok dikkatli edeceğiz ama ancak seksen öğrenci, yani seksen bin T L ayırabildik. Köy dernekleri de ayırırsa bu çok önemli. Çocuklarımızın okuması lazım. Belki biz ve bizden önceki kuşaklar, evet biz on iki Eylül sürecinde belki üniversiteleri bitiremedik. Birçoğumuz on iki Eylül faşist darbesinin sıkıntılarını yaşadık. Bizden önceki kuşak babalarımız ekmek kavgası için okuyamadılar. Ama biz çocuklarımızı okutmalıyız. Niye? Bugün devlet dairelerinde yokuz. İşsizlik alabildiğine kadar sıkıntı. Kaymakamımız yok, emniyet müdürümüz yok, valimiz yok, doktorumuz var ama başhekimimiz yok. Yani o anlamda bizim devlet kadrolarında olmamızın tek yolu eğitim, eğitim, eğitim. Buna katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Teşekkürler başkanım.
Değerli misafirlerim, değerli tüm Karayapraklılar, hepinizin geçmiş bayramınız mübarek olsun. Allah'ın ve Ehl-i Beyt'in şefaati üzerinize olsun. Allah her güzel, böyle güzel günleri sizlere daima mutlu ve mutluluk versin. Değerli Karayapraklar, değerli canlar, değerli dostlar, bak ne güzel. Bugünkü bayramın anlamı Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın buluştuğu gündür.
Kurbanda Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'in sünnetidir. Cenab-ı Allah o kurbanların yüzü hürmeti hakkı için o peygamberlerin bütün şefaatleri üzerinize olsun. Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın da buluştuğu o güzel gün hepinize nasip olsun. Çünkü Hazreti Hızır bizim için bir kılavuzdur, bizim için bir önderdir. Değerli dostlar, hep böyle her bayramda değildir. Ayda bir kere de olsa bu güzel günleri birbirimize mutluluk, birbirimize sevgi, birbirimize saygı, birbirimize her zaman dar günün dostu olmaya hep beraber nasip olsun, hep beraber olalım. Değerli yöneticimiz, yönetmen arkadaşlar ve yönetim başkanımız Aydın Polat'ın bunu düzenlediği için kendisine, Aydın Bey'e ve yönetime çok teşekkür ederim. Ben de cümlenizin, hepinizin bayramını canı gönülden kutlar, sevgiler, saygılar, hürmetler. Sizler daima böyle güzel, beni de aranızda gördüğünüz için biraz geç kaldım ama hepinizden özür diliyorum. Çünkü hizmetim vardı. Ben de daima hizmetinizde devam edeceğim. Hepinize çok teşekkürler. Çok güzel bayramlar dilerim. Çok mutluluklar dilerim. Önümüzde Allah nasip ederse ayın yirmi beşinci günü Muharrem günüdür. Fakat isteyen iki gün önce de tutabilir. Muharrem yirmi beşinci günüdür. Muharrem'de de her gün cemevimize gitmeyi de Allah hepinize nasip eylesin. Ayrıca derneğimizin üst katta her akşam gündüz kendi bilgi almak isteyenler olursa gelirler. Hem Muharrem hakkında hem inanç hakkında sizlere bilgi vermeyi de emrinizdeyim. Hepinize saygı, sevgi, mutluluklar dilerim. Büyüklerin ellerinde, küçüklerin de gözlerinden öptüm. Hepinize saygı ve hürmetler. Başkana da teşekkür ederim. Değerli canlar, başkanımızın bir de lokma duasını vermemi istiyor. Şu anda lokmalar başlamıştır ama dua duadır. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sessiz olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah illezi ettemena ve sekena ve cenna minel müslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala haza sahibi tam vel hakimin vel hadimin vel cemaatil hazirin. Eteme tamu cennet ve seka kübullay ve hurin. Nimeti celillah, bereketi İbrahim'i Halilullah, şefaat ya Muhammed ya Resulullah. Hayırlar fetholsun.
Şerler def olsun, gönüller murad olsun. Yiyenlere helal, yedirenlere delil olsun. Bir lokma bin bir kaza belanıza karşı gelsin. Cenab-ı Allah sizleri bu birlikten, beraberlikten bozmasın. Bütün geçmişlerinize rahmet olsun. Bakiyede kalanlara da sağlık, selamet, mutluluk olsun. Dertlere derman, hastelere de şifa olsun. Mezud-u nimet Allahümme zid ve la tukadin seyyidel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün Karayaprak ve bütün dostlar çevre köylerimizin geçmişlerin ruhu için, sizlerin cümlenizin de sağlık selameti için Rıza ile Fatiha. Amin. Hepinizden razı olsun. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun değerli dostlar.
Hasan Has, Ali Celep Keleşoğlu, Mehmet Has, Gazi Has, Murtaza Karataş, kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi köyümüzün değerli büyükleri var. Onları e, birer birer sahneye çağıracağım. E, köyümüzün en yaşlıları. Onlar bizim değerli büyüklerimiz. Sayın Dursun Polat. Sayın Dursun Polat. Sayın Yusuf Has. Yusuf Has. Değerli büyüklerimiz bekliyoruz. Ali Celep. Ali Celep. Yusuf Karayaprak. Yusuf Karayaprak. Kazım Has. Kazım Has. Mehmet Karataş. Mehmet Karataş. Hanım Polat. Hanım Polat. Fatma Karataş. Fatma Karataş. Fadime Has. Fadime Has. Fadime Karayaprak. Fadime Karayaprak. Pamuk Eroğlu. Pamuk Eroğlu. Pamuk Eroğlu. Telli Polat. Ha. Güllü Karataş. Güllü Karataş. Pamuk Celep. Pamuk Celep. Selvi Karataş. Selvi Karataş ve Sultan Parlak.
Müsait olan, şu an işi olmayan yönetimdeki arkadaşlarımı da buraya alabilir miyiz? Şimdi değerli köy büyüklerimize bir resim, hatıra resmi çekilecek.